Merhaba arkadaşlar, elimizde çok güzel bir limit sorusu var. Bu limit sorusunu diğerlerinden ayıran ifade ise arkadaşlar elimizde bir fx fonksiyonunun olmaması. Vakit kaybetmeden sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar m bir gerçel sayı olmak üzere verilen ifadede h yerine 0 yazdığımızda arkadaşlar bu ifade 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Aşağıdaki ifadede h gördüğümüz yere 0 yazarsak gene 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Eğer arkadaşlar elimizde bir fx fonksiyonu olsaydı sadeleştirme yaparak bu 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtulurduk. Ama sadeleşmeden sonra kalan terimlerde h yerine ne yazsak veya sonucun ne çıkacağını bilemezdik. Dolayısıyla arkadaşlar elimizde fx fonksiyonu yok. Biz bu gerçekle yüzleştikten sonra şunu düşünebiliriz. Bize verilen bu ifadede arkadaşlar şu yukarıdaki kısmı yani f1 artı h eksi f1 bölü h kısmını ve alttaki verilen kısmı arkadaşlar birbiriyle ilişkilendirmemiz lazım. Peki biz bunu nasıl yapacağız? İsterseniz aşağıdaki fonksiyondan yukarıdaki fonksiyonu oluşturmaya çalışalım. Yani 2h artı 1'de h yerine ne yazmalıyım ki 1 artı h gelsin? Yani 2x artı 1 eşittir 1 artı h yazdım arkadaşlar. Buradan da x gördüğüm yere h bölü 2 yazmam gerektiğini gördüm. Peki arkadaşlar h nereye gidiyordu? 0'a gidiyordu. H bölü 2 nereye gidecek? O da 0'a gidecek. O halde limit h 0'a giderken diye soruya başladım. X gördüğüm yere h gördüğüm yere h bölü 2 yazarsam arkadaşlar burası f1 artı h eksi f1 bölü h gördüğüm yere h bölü 2 yazıyorum. 3 bölü 2 h oldu. Bu ifadenin arkadaşlar şu kısmı 3 bölü 2 hariç olan kısmı zaten benim işime yarayan yukarıdaki kısma benziyor. Dolayısıyla yapmam gereken şey arkadaşlar bu ifadenin eşiti olan m bölü 2'de 3 bölü 2'yi karşıya atmak. Bu durumda arkadaşlar 3 bölü 2 çarpı m bölü 2 bu ifadeyi de yazıyorum arkadaşlar. Limit h sıfıra giderken f1 artı h eksi f1 bölü h oldu. Bu ifadenin de yukarıdaki ifadeyle aynı olduğunu gördüm. Bunun da m eksi 2 olduğunu biliyorum. O halde 3m bölü 4m eksi 2'den 4m eksi 8 eşittir 3m. M de buradan 8 olur. C şıkkı doğru cevaptır. Yani arkadaşlar o zaman sözün özünü şimdi hemen söyleyelim. Elimizde bir fx fonksiyonu yoksa sadece yaklaşım üzerinden bir tanımlama yapılmışsa arkadaşlar biz bu yaklaşımları birbirleriyle nasıl ilişkilendireceğimize bakmalıyız. Yani dolayısıyla bize verilen ikinci ifadeden birinci ifadeyi oluşturmak bizim için daha mantıklıydı. Neden? Çünkü birinci ifadede de arkadaşlar <clears throat> şu gördüğümüz ifadenin limitin hatta türevin limit tanımı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Eğer türev konusunda olsaydık arkadaşlar biz bu ifadeyi ne yapardık? L'Hospital'ın diğer adıyla ifade ederdik. Evet arkadaşlar güzel bir soruyu çözdük. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.